Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Anastasia matı nedir onu öğreneceğiz. Evet, ilk örnekle başlayalım. Anastasia matını biz nasıl yaparız? İlk önce onu size göstereyim. Tahtanın sağ dikeyini ya da sol dikeyinde şahı ilk önce sıkıştırırız ve mat ederiz. Burada zaten şah sıkışmış. 3-4 hamlelik bir mat var. Evet, ilk önce ona bakalım. At bizim vezirimizi için istemiş. Sonra vezir de bizim kalemizi istemiş arkadaşlar. Ama biz buradan ilk önce şah mecburen bizi alınca biz buraya çekeceğiz. Burayı kapatacağız. Biz de veziri alıp Anastasia matını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Anastasia matı sağ dikeyde ya da sol dikeyde yapılan bir mat türüdür. Bu örnekte şah buraya sıkışmış arkadaşlar. Bu yüzden bizim hemen mat yapmamız gerekiyor. Evet, buraya geleceğiz. Şah buraya iteceğiz. Şah buraya iteceğiz. Sonra vezir buraya gelince biz de veziri yutup mat edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şah buraya gelemiyor, kale var. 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 Şah buraya gelemiyor, at var. Şah buraya gelemiyor. Yine at var arkadaşlar. Ve Anastasia matı budur. Anastasia matı kale ve at üzerinden yapılan, yani kale ve at işbirliğiyle yapılan bir mat türüdür arkadaşlar. Gördüğünüz örnekte. Evet, Anastasia matı budur. Bir başka örnek. Evet, bakalım bu örneğe arkadaşlar. Bu örnekte yine Anastasia matı var. Ama burada bu sefer biz bizim şahımız daha buraya gelmemiş. Biz onu buraya itmek için hangi hamleyi yapmamız gerekir? Onu bulun bakalım siz. Evet. Ya atla şah çekiş hamlesi yaparız, değil mi? Mecburen şah buraya kaçar. Sonra biz kaleyle buradan şah deriz. Sonra kale şah bizi kalemizi alınca Biz buraya geliriz ve mat ederiz arkadaşlar. İşte Anastasia matı böyledir. Şahı son köşeye sıkıştırırız. Sonra buradaki köşeye. Sonra buradan vezirle çapraz boyunca ya da kaleyle düz boyunca ya da vezirle yine düz boyunca mat ederiz. Evet, şunu da söylemiş olayım. Anastasia matı vezir ya da kaleyle yapılan bir köşe matıdır arkadaşlar. Eğer vezir ya da kaleyle yapıyorsanız bu bir Anastasia matı değildir arkadaşlar. Bu yüzden Anastasia matı böyledir. Son örneğimize bakıp artık videoyu sonlandıralım. Evet, bu örneğe bakalım arkadaşlar. Bu örnekte açarak Anastasia matı var. Gördüğünüz üzere bu dikeyde şahımız sıkışmış ve biz bu piyonu buradan kaldırırsak şah çekeriz ve mat ederiz. Bu piyonu buradan kaldıracağız. Şah çekeceğiz. At buraya gelse bile biz yine kaleyle alacağız ve mat edeceğiz arkadaşlar. Anastasia matı böyledir. Şah buraya gelse gördüğünüz üzere kale var. Şah buraya gelse bu sefer de at var. İşte Anastasia matı böyle bir şey. Şahı sol dikeye, tahtanın sol dikeyine ya da sağ dikeyine sıkıştırıp Anastasia matını yaparız arkadaşlar. Bu dersimiz böyleydi. Başka derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.